Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün bir tane video çekmiştim, pardon dünden önceki gün donmalar, sıkıntılar yaşanmış. Hepinizden özür dilerim. İlk başta o zaman itemleri göstereyim yine donma sıkıntısına karşı, ne olur ne olmaz, çünkü bilgisayarın işlemcisi birazcık kötü, işlemcisini değiştireceğim. Şöyle itemleri göstereyim ilk başta isterseniz. Şöyle bir kahraman Zodiac yayı var. yirmi buzun gücü, otuz sekiz ort, üç delici, on canavar düşük rütbe. Kahraman ejderha kapşonum var. dört saniye buzlu, sekiz saldırı hızlı. Kahraman dönüşüm kıyafetim var. iki K ip, üç I P absorbe, elli S T R, beş saniye buzun gücü, elli S T R dönüşümde işlemiyor. Zırh öyle düştü, öyle aldım, bilginiz olsun. Şöyle S T R irade tılsımım var. Art dört yirmi beş buzlu, altı yedisi bile yok. Şöyle titan kalkanım var. Art dokuz on blok, altı güç, on iki çevik. Çevik de işlemiyor dönüşümde. beş saniye buzun gücü var. Art sekiz şöyle bir zümrüt küpem var. beş saniye buz, yirmi eşya düşürmeli. Art dokuz cennetin gözü kolyem var. iki K ip, on kritik, beş patronlu. Şöyle cennetin gözü bileziğim var. Artı dokuz, beş saniye buzlu ve on delicisi yetiyor. Şöyle de tipik bir ruh kemerim var. Şöyle artı sekiz bir tane ateş ayakkabısı, bir buçuk I P, on kritik, aynı beş saniye buzun gücü olan. Şöyle nazar tılsımı, ayrıyetten elementer güç taşım var. Simyalara gelecek olursak bunların hepsi mat. Bir tek bu mükemmel tek becili bir elmas var. Pet'e gelecek olursak Alastor Pet'i kullanıyorum. Şöyle gününü bekletiyorum. Gününü böyle dört yüz beş yüz yaptıktan sonra kasmaya başlayıp Pet'e sununa atacağım. Oranları da şu şekil bu levelde. Gördüğünüz gibi Berserker şahsen işlemiyor dönüşümde, bilginiz olsun. Şebnem olarak da palamut, yani balık olarak palamut, şebnem olarak kırmızı şebnem, turuncu şebnem, kritik, delici, saldırı markası, bir de yeşil pot basıyorum dostlar. İsterseniz ufaktan girelim içeri. Şöyle. Çarın geçit bileti yokmuş arkadaşlar. Ben geçit biletini ayarlayayım, geliyorum. Dostlar şöyle içeri girdik. Şamandan hemen başlatıyoruz görevi. Böyle bir dakika bekleme süresi var. Dostlar şunu da söyleyeyim. Hani hidra kesmek artık o kadar kolay ki itemleri gördünüz zaten. E, bazıları elit, bazıları kötü. Şöyle dönüşüm küresi bitti. Hemen bir de dönüşüm küresini tekrardan tazeleyelim. Sistem seçeneklerimizi de açalım. Şu özel dükkanlara gerek yok. Şöyle kalsın. Hani zamanında bize de çok söylediler, yapamazsın, edemezsin. Biz de denemedik, o yüzden hiç hep başka şeylere yöneldik. Ama denediğimizde gördük ki çar ucu ucuna kesebiliyor ya da kesemiyor. Takviyelerimizi yaptık, kesmeye çalıştık ve gerçekten kesebildiğimizi gördük. O yüzden hiç pes etmeyin.
beş K, on K hasarınız eksikse bile devam edin. Evet, şöyle yirmi saniyemiz kaldı. Şamandan kontrollerimi sağlıyorum. Evet, beş saniye kaldı. İsterseniz ben gemi direğini savunayım. Çünkü kasma etme olmasın. En son kafalarda geleyim. Şöyle dostlar, gemi direğimizi savunduk. Hemen şimdi Hidra'mıza geçiş yapıyoruz. Şamandan artımızı alalım. Hafiften donma oldu. Şöyle artımızı da alalım. Şebnemlerimizi yenileyelim. Şöyle hasarı da sizlere yavaştan göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi elli bir K'ları gören bir hasarım var dostlar. Daha Tugris'im bitmedi. Tugris'im on yedi tane kaldı. Tugris bitince bir yüzde on hasar gelecek. Buraya yüzde on hasar eklenecek. Öyle hesap edin. Şöyle isterseniz gemi direğinin canını da göstereyim size. Evet, ikinci kafaya da geliyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi hasarlar bu şekilde. Yeterli oluyor. kırk üç kırk dört K vurduğunuz zaman, kırk iki K vurduğunuz zaman arkadaşlar bu hasarlar yetiyor. Bilginiz olsun. Evet, çarda pot bitmiş ama. Hemen şamanla yetişebilir miyim acaba? Yetişirim büyük ihtimalle. Şöyle. Hadi. Şu şekilde potu al, al, potu al, potu. Neyse dostlar, <laughs> gerek kalmadı. Kesti kendi kendine zaten. İnşallah sıkıntı yaşatmayız. Evet, yaşamayacak sıkıntı. Rahat rahat Hidra'yı keseceğiz. O anda bir şey yapabildim. Şamanla ilgilenmeye çalıştım ama sıkıntı yaşamayacağız büyük ihtimalle. Mükemmel elmas takmanız bu yönden iyi olur dostlar. Bilginiz olsun. Mükemmel elmas taktığınız zaman en fazla yarı canınızı götürür ve birazcık da E P absorberiniz varsa da yeniler, bilginiz olsun. Şöyle şurayı tekrardan kapatalım. Üçüncü kafaya da geldik. Şöyle son bir kez artı yenileyelim. Ondan sonra zaten şey yapacak. Çözme atacak ve attı çözmesini de zaten. Burada sadece yeşil pot basmanız yeterli. Çarınız sağlamsa zaten ona da basmaya gerek yok. Şu an yüz otuz canı kaldı ve Hidra'nın canı bu kadar. Ben bir tane yeşil pot basayım çünkü direği savunurken tam savunamadım. Simyam kapalıydı. Şöyle bir tane daha yeşil pot bastık mı zaten kestik. Gördüğünüz gibi neredeyse beş yüz K canı kaldı Hidra'nın. Şöyle de gördüğünüz gibi kestik. Hemen şamana geçiş sağlıyorum. Bir saniye.
Şöyle şamana da geçiş sağladık. Sizle birlikte patlatalım bunu da. Eldivenimizi takıyoruz. Patlattık. Hadi sizin şansınıza şöyle bir sistem seçeneklerini açalım. Sizin şansınıza bir beş tane attım ya. bir, iki. Şu gayaları falan da toplayın arkadaşlar. Zihin taşı destelerini de toplayın. Şöyle gördüğünüz gibi ben bin tane yaptım. Dünden dünden çektiğim videoda. Artı burada da var. İki tane mi sandık attın cidden, ben mi göremiyorum? Üçüncü sandıkta atmış, dördüncü sandıkta atmış, demir azda atmış. Bunların hepsi yan gelir dostlar. Bunların hepsini toplayın. Mavi inci. Süs taşlarımızı da alalım. Gördüğünüz gibi dostlar. Bir liranın daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.